Merhaba canlarım, bugün sizinle en çok küfür yiyen bölüm üç çekeceğim. Siz de maşallah seviyorsunuz, ben de üç bölümü çekme karar verdim. Başlamadan önce dostum abone olur musun? Çünkü hedefim yaz tatile de en az sekiz yüz abone, en fazla bir bin abone olma hedefliyorum. Umarım abone olursun. Bir de iyi haberim vardır, sunucu kurmuşum, gelsen sevinirim. Minik etkinlikler, sohbetler, belki de benle konuşursun. Sunucu gelmek isteyen kişiler videonun açıklama linkini koydum. Lan çöpçü oyunda kaldırılmış geçici olarak. Evet canlarım, Lee gelene iki ay oldu galiba ama iki yıllık ömrümü azaltı, bunu tam orası. Ya neyse, bu kayboluş aksesuarlar onu zaten güçlü ediyor. Diğeri bir şey yaramıyor zaten. Öyle oynama tarzı var ki hiçbir karakterde yok, vuruyor göremez oluyor amina. Oynayanları genellikle çoğu Batı Avrupalı oyuncular oynar, Türklerde yine çok vardı. Neyse Allah aşkına bunu insan gibi oynayın yoksa sövüyorlar. Mainlere sesleniyorum, sizi sevmiyorlar. Sonraki geçmeden önce bir dakika almaz, abone olur musun dostum? Evet, örümcek kızı da ekledim, sizler diğer videomda dediniz. Bu örümcek kızı her haritada görüyorum, psikolojim bozuluyor, bunu ultisi hiçbirinde yok amina. Bunu eklemem sebebi kitlesinde değil, çok oynanıyor, bir de bunu da çift hesaplaşma kupa kasma taktiği olduğu için ekledim. Oynayanları genellikle çoğu tüm Avrupa'dır, her seferde hayatsızlar Avrupalı oyuncular oluyor. Şaşırmadım ama kitlesi seviniyor, ben de seviyorum, sizler örnek alınacak kitlesiniz. Diğerine geçek, ben de sizde videonun yorum atık, sizce en çok küfür yiyen karakter kim sizce? Video bahane, buzun osurması şahane. Buzun gelmesi galiba iki yıl oldu galiba ama iki yıl geçmesine rağmen zayıflama almadı, oynayınları da değişmedi, hep aynı ama bence zayıflama hak ediyor, kitlesini de sevilmez. Allah aşkına bir de hiper şarjı var ya, kanser ediyor. İzleyin ve bunu oyun, benle dalga mı geçiyorsun? Buzu çoğunlukla en çok oynayanları Rus oyuncularıdır. Buzu oynamayın, oynatmayın, inan ki oynayanlar hepsi sövüyorlar, bunu bilsinler, kitlesi sevmiyor. Önce Jayce mainlere inşallah bunu yaşar.
É de um protagonista que o time do povo precisa. Aí está, Yuri Alberto, sem se esconder, sem se omitir.
Lütfen bana yorumlarda Jayce oynaması zor demeyin. Sövmeyin de lütfen. Allah aşkına oto basarak bile oynanır. Ya bir de böyle bir şeysi var, mermisi biriye gidince üç kişiye bile gidiyor, bunu yüzünden hep ultisi dolup alıyor. Oynayanları hepsi dost hayvan gücü eşyası alıyor. Bir de hipersarcı da varsa vay vay sana geçmiş olsun. Bir el atıp nasıl oynayacağım?
Neyse oynamayın, oynattırmayın. Evet, oyunun şaykosu olan bu, kendini komik sanan bu. Buna sinirime basan kısmı hep son anda ölerken ultisi hep kurtarması kullanırken bana bok çıkması. Mainleri bunu oynama sebebi bence şanslı olması, şanssız olanlar da zaten oynamayır. Genellikle Kuzey Amerika bu şayko oynuyor, geneli kendileri bezeyen karakter oynuyor. Neyse canlarım, videonun sonuna geldik, kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın, bay bay.